Selam çiftçi dostları. Bugün günlerden 9 Nisan 2022. Dün itibariyle kök boğaz ilaçlarımızı ve andolaminlerimizi, çinkolarımızı atmaya başladık. Bugün size çekim yapabilme zamanı bulabildim ancak. Şimdi makinemizi dolduruyoruz. Dünden beri aşağı yukarı bir 1100 dekar, 1200 dekar attık. Yarın kısmetse bitecek. Pazartesi akşamı da yağmur var diyorlar. Hem attığımız kök boğaz ilaçları ve andolaminler için çok iyi bir sonuç olacak. Toprak en azından nemlenecek. Zaten bir nem var. Bu arada da buğdaylarımızın köklerden alımı, su alımı daha kolay olacak. Ürelerimizi de geçen hafta atmıştık. Size onlarla ilgili bir video da yapmıştım. Onların üstüne de güzel yağmurlar yağdı. Pazartesi günü yine %80, %90 oranında bir yağmur veriyor. Hayırlısına bakalım. Şimdi makinemizi dolduruyoruz. Ve arkadan makineye koyduğumuz ilaçlarımızı tek tek size göstereceğim. Depomuzu az bir şey doldurduk. Aşağı yukarı 700 litre civarında. Şimdi KAFOM ZN ile mangan atıyoruz. Mangan sülfat ve çinko sülfat sıvı mikro bitki besin maddeleri karışımı bu. Şimdi ilk onu döküyoruz. Bu arada karıştırıcıyı da açıyoruz dökerken. Şimdi de andolaminimizi döküyoruz. Amino asit dekara 200 milim. Yani depomuz 50 dekar yer atıyor. 10 kilogramda andolamin koyuyoruz. Anadolu Kimya'nın amino asiti. Ve kök boğaz ilacı olarak da İNPUT atıyoruz. 50 dekaralık bu, 5 kilo. Onu atıyoruz kök boğaz ilacı olarak da. Ve inputumuzu da döküyoruz. En son olarak da sinek ilacımızı döküyoruz. İlaçları koyarken mutlaka karıştırıcımızı açıyoruz. Karıştırıcı devamlı karıştırıyor. Özellikle çok uzak yerlerde atım yapacaksak tarla başında Koymayı. Evet. Bugün de size değişik bir yerden çekim yapmak istiyorum. Burası da 5-6 dönüm bir yer. Tesadüfen mecburen gelmek zorunda kaldım. 2 günden beri çocuklar ilaç atıyorlar, kökboğaz ilaçlarını. Ama gelemedim. Burası tesadüfmüş. Burası da bizim 2 yıl önce aldığımız bir arazi. Çok sulak bir arazi demeyeyim. Çok böyle batak bir arazi. Biz buraya kireç attık. Ama yine burada yine mükemmel sonuçları yakalamışık. Şu anda kökboğaz ilaçlarını atıyoruz. Tam atılacak zamanda şu anda. Geçen hafta gübrelerimizi atmıştık. Size böyle devam edeceğim. Hem çekerken hem buğdaydan bir gösterim yapacağım. İleride yukarılarda biraz daha yerlerimiz var. Oralarda da kendi yerlerimiz ve başkalarının yerleri var. Onlarla da ilgili bir çekim yapmak isterim. Yukarı çıkarabilirsem arabayla. Şimdi bir bakalım atmaya başlasın. Bu arada da size buğdayı gezdireceğim. Benim gördüğüm kadarıyla mükemmel bir buğday olmuş. Evet arkadaşlar, ilacımızı atıyoruz. Bu arada size buğdayı gezdireyim. Bataklık olduğunu size söylemiştim. Bakın attığımız izler ne kadar çökmüş zamanla. Hep çok tabansız bir arazi bunlar ama çok güzel kıvama gelmiş. Harika. Şöyle buğdayları rengine bir bakın. Şimdi andolemin amino asidi filan de yaprak gübrelerinde yiyince daha da değişecek, daha da büyümeye çalışacak. Sıcakları gördükçe güzel olacak. Maşallah iyi. Kardeş mardeş çok güzel gelmiş. Harika. Şöyle bakabilirsiniz. Çok güzel olmuş maşallah. Diğer tarlalarda da bir çekim yapacağım size. Onlara da bir bakacağız. Görüyorsunuz izlerden çok. Evet. Buğdaylar bir hafta içinde, 10 gün içinde sıcağı görünce o kadar çok değişti ki mükemmel oldular yani. Yağmur da çok iyi geldi. Gübrelerimizi de attık. Zamanında yetiştirdik. Evet. Çok güzel maşallah. Allah biçmeyi nasip etsin, yemeği nasip etsin tüm çiftçilerimize. Helalinden kazanmayı nasip etsin. İnşallah. Evet arkadaşlar, bu da bir başka tarlamız. Yine şöyle göstereyim.
Hepsi maşallahı var. Gübrelerin köklerini hepsi iyi almışlar. Attığımız tüm gübrelerin ve ilaçların büyük faydası olmuş. Şu anda da kök boğaz ilaçların atacağız. Bu da aşağı yukarı bir ay süreyle kollayacak. Hayırlısında. Bundan sonraki işlemimiz de hayırlısında gübre işini bitirdik. Bundan sonraki işlemimiz pas işlemi olacaktır. Birinci pas, ara pas ve ikinci son bayrak yaprağında atacağımız pas ilaçlarıdır. Onların da çekimlerini size yapmaya çalışacağım uygun olduğunda. Hepiniz sağlıcakla kalın diyorum. Allah bereketinizi artırsın diyorum. Tüm çiftçilerimizi kazadan, beladan, afattan korusun diyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın çiftçi dostları. Hoşça kalın.
Cumhur abi Kartaltepe. Hani yanlışlıkla üre yerine şey attıydık ya, ne o? 3.12 mi ne? Bak ne kadar güzel. Bugün en güzel tarlalardan birisi bu Kartaltepe'de. Üre yerine attığımız bak ne kadar işe yaramış.